Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm onuncu sınıflara selam olsun hocam. Halk Şiiri iki videosuyla karşınızdayım. İlk gün biliyorsunuz, ilk videoda dünya kadar konu işledik. Yani destanlar, koşmalar, semailer havada uçtuğu, bölümler, dönemler, maniler, türküler havada uçtuğu. Şimdi sıra geldi aşık tarzı halk şiirinin temsilcilerine kardeşim. Karacaoğlanlara, Köroğlulara ya. Haydi başlayalım. Gelsin hocam. Haydi. Evet, notlar ekranda arkadaşlar. Aşık tarzı halk şiiri temsilcilerinden ilki, piri, çok önemlisi Köroğlu. on altıncı yüzyılda hece ölçüsünü kullanacak Köroğlu için en önemli ifade sadece heceyi kullanmış olması, bitti. Köroğlu budur kardeşim. E onun dışında koçaklamalarıyla ünlü. Hece dedik artı koçaklama dedik. Koçaklama biliyorsunuz destansı anlatılar. Böyle savaş vesaire. Haydi Allah bismillah gidiyoruz havası. Ya Köroğlu ifadesi zaten kendini belli etmiyor mu? Köroğlu falandır yani bu. Köroğlu budur. Köroğlu değildir. Köroğlu'dur bu. O burada bir ses gelmeli, o sesi gelmeli. Bir şey olmalı. Bir hareket var. Ben savaşçıyım diyor adam. Ben savaşırım diyor. Ya şu çok böyle savaşır görüntü oldu, biraz kaçar görüntü oldu ama olsun. Ben savaşçıyım diyor. Yiğitçe bir edası vardır Köroğlu'nun. Dikkat. Divan edebiyatı yoktur onun için, etkilenmemiştir aman. Zalim Bolu Bey ile mücadelesi önemlidir. Ve Köroğlu destanında aman dikkat Ruşen Ali olarak da geçer. Cepte kalsın. Bitti. Geriye kalan bütün düşünceler, fikirler, yazılar, şuradaki notlar, ekstra olarak notlar dursun bir köşede hocam. Biz yuvarlak içine aldıklarımızı bilelim, geçelim. Köroğlu, kahramanlık, yiğitlik, hece, koçaklama, geç hocam. Gelsin Karacaoğlan. Karacaoğlan'a baktığımız zamansa gezgin şairlerdendir. Türkmen aşiretlerinin dikkat yaşayışından izler görülür. Çok çok önemli. Gurbet, sıla özlemi, aşk, ölüm falan her şeye değinmiş. Ama tüm şiirlerini hece ölçüsüyle yazmış. Hoppa! Karacaoğlan, Köroğlu, Dadaloğlu, Pir Sultan Abdal. Aman dikkat, çok önemli isimler bunlar. Zaman gelecek, hepsini konuşacağız. Bunlar sadece heceyle yazan büyük isimler, cepte kalsın lütfen. Peki halk dilini kullanacak, şiirleri gerçekçi. Ya bunların çıkış noktası hayat tabii ki. Güzelleri ve yiğitleri övecek. Güzelleme ve semaileriyle ünlü. Bitti. Ben bunu bilirim kardeşim. Ben bunu bilirim, bunu söylerim. Şimdi Karacaoğlan dendiği zaman Türkmen aşireti. Kardeşim uyuma. Uyuyorsun ya. Vallahi uyuyorsun bir canlan ya. Türkmen aşireti bir kere cepte kalsın kardeşim. Türkmen aşireti çok önemli. Hece ölçüsüyle yazıyor olması çok önemli. Güzelleme ve semaileriyle tanınıyor olması inanılmaz önemli. Tamam. Bunları lütfen unutmayınız. Karacaoğlan budur. E hocam bu adamların kitapları yok mu? Ya cönklere yazıyorlar. Cönklere kalır mı günümüze? Sana bana kalır mı ya? Öyle kolay mı cönkten bir şey okumak falan? Günümüze çok fazla kalmamış maalesef. Köroğlu olsun, Karacaoğlan olsun birkaç şiiriyle hatırlıyoruz kendilerini. Evet, halk şiirine devam. Kayıkçı Kul Mustafa'dayız. Kayıkçı Kul Mustafa Yeniçeri şairlerdendir, asker şairlerden, cepte kalsın. Dönemin olaylarıyla ilgili şiirler söylemiş, cepte. Halk zevkine bağlı yalın bir dil eyvallah. dördüncü Murat'ın Bağdat kuşatmasında şehit olan Genç Osman için söylediği Genç Osman destanıyla biliniyor. Aman dikkat arkadaşlar.
Kitabı bir hatırlatmak isteriz. Aman dikkat. MEBTAKİP kitabından gidiyoruz arkadaşlar. Hani hocam notlar nereden Allah aşkına, nereden ne anlatıyorsunuz diyenler MEBTAKİP kitabından gidiyoruz. Bir sene boyunca bize yeterli bir kitap, haberiniz olsun arkadaşlar. onuncu sınıfın tamamı için tek kitap yeterli. Fazla bile, rahat olun. Aşık Ömer'e baktığımız zamansa asıl gücü, asıl şiir gücünü aşk ve sevdadan, sevgiden, bağlılıktan alacak. Aşk şiirleriyle ön plana çıkacak. Eyvallah. Divan edebiyatı tarzında denemiş, asıl ününü halk şiiri tarzında bulmuş. Tasavvufi kavramları çok sık kullanmış ama daha da önemlisi bin beş yüze yakın şiiri var. En üretkenler arasında arkadaşlar. Divan şiirinden etkilendiği için dili dönemindeki şairlere göre daha ağır, biraz daha ağır en azından. En ünlü şiiri otuz sekiz dörtlükten oluşan ve yüz beş şairin adının geçtiği Şairname'dir. Of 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 otuz sekiz dörtlük. yüz beş tane şair ne abi? Bu nedir ya? Bu nedir ya Allah aşkına? Çok iyi bir bilgidir arkadaşlar bu. Şairname diyeceğiz Aşık Ömer için. Tamam, şairname. Lütfen cebinizde kalsın. Aşıkname olarak da biliniyor, unutmayınız. Aşıkname, aman dikkat, şairname unutulmasın. Çok fazla eser vermiş Aşık Ömer. Ercişli Emrah'a baktığımız zamansa Van'ın Erciş ilçesinde yaşamış olduğu düşünülüyor. Emrah ile Selvihan hikayesinin kahramanı olduğu varsayılmakta. Emrah ile Selvihan yakın zamana kadar Erzurum Emrah'la çok fazla karıştırılmış, aman dikkat. Ama daha da önemlisi arkadaşlar, aruz ölçüsünü kullanmaması, sade dili, dini tasavvufi konulara yer vermemesi noktasında Erzurumlu Emrah'tan ayrılıyor. Bu net, gayet net. Emrah ile Selvihan dedim geçtim. Tamam Ercişli Emrah. Peki on sekizinci yüzyıla geldiğimizde Gevheri var. Medrese eğitimi almış, divan katipliği yapmış. Çok çok önemli arkadaşlar. Şiirlerinde Arapça, Farsça kelimelere fazlaca yer vermiş. Aruz artı hece ölçüsünü kullanmış. Cepte lütfen kalsın. Şiirlerinin genel temasının işte sevgili, rakip, ayrılık, çile vesaire olduğunu biliyoruz. Musiki ile ilgilenmiş, şiirleri bestelenmiştir. Önemli şiirlerinin bestelenmesi, Gevheri makamı denilen bir makam da adeta araştırmacılar ortaya konulduğunu söylüyorlar. İnanılmaz bir şey bu. Ya düşünsenize, sizin adınıza bir makam var, bir bölüm var, bir şey var. Bu çok önemli bir şey. Doğal olarak gerçekten bestelenme noktasında şiirlerinin ön planda olduğunu buradan anlıyoruz. Aruz artı hece diye hatırlayacağız Gevheri'yi. Divan katipliği yapmasıyla hatırlayacağız. Erzurumlu Emrah'a baktığımız zamansa biz bunu neyle bileceğiz? Divan Emrah adlı eseriyle bileceğiz. Ya koşma ve semaileriyle bileceğiz, değil mi? Bu çok önemli. Bu çok önemli. Geri kalanına çok gerek yok. Yani hece ölçüsünün yanında aruzu kullanmış eyvallah. Muhammes, Murabba, Gazel eyvallah. Cepte kalsın. Tasavvuf önemli bir yer tutar eyvallah. Gurbet, aşk, ayrılık eyvallah ama Divan Emrah'la bileceğiz. Koşma ve semailerle bileceğiz. Seyrani, Kayseri Develi doğumlu. Ya hiciv, hiciv, hiciv. Seyrani demek eleştiri demek arkadaşlar. Seyrani demek eleştiri demek. Bir şeyleri alıp yerden yere vurmak demek aslında Seyrani. Hicivci demek ya, hicivci. Hicviyeleri çok önemli. Yergilerinde mizahi bir hava vardır diyor. Öyle çok da yerden yere vuruyor ama şey de değil hani böyle aman aman sert bir üslupta değil aslında. Alttan alta bir mizahi hava da var eleştirilerinde. Aruz'da da şiirler yazmış fakat asıl şöhretini aşık edebiyatı tarzında yazdığı şiirlerle sağlayacak. Geçtim hocam. Geldim halk şiirinde Dadaloğlu'na. Koçaklamalarıyla ünlü. Dikkat! Çukurova yöresinde yaşayan Türkmenler arasında yer alacak. Yiğitçe bir eda var. Kimi hatırlatıyor bize? Köroğlu'nu hatırlatıyor.
<coughs> Sadece heceyle yazmış olması, divan etkisi görülmemesi, bunlar Dadaloğlu'yla resmen Köroğlu'nu eşleştiriyor. Aman dikkat, ama şurada ayrılacaklar. Şu söz Dadaloğlu'na ait. <coughs> Ferman padişahın dağlar bizimdir diyor. Fermanı padişah yazıyor, bizim de dağlarımız var kardeşim diyor. Yürüyor adeta. Doğal olarak burada bu söylemle Dadaloğlu'nu ayıracağız. Lütfen cebinizde kalsın. Tamam, karıştırdığımız zaman. Peki dini tasavvuf halk şiirine de bakalım arkadaşlar. Ta ki bugünkü dersimiz dini tasavvuf halk şiirinin temsilcilerine kadar gidecek. Dedim ya, çok sıkmaya, bunaltmaya gerek yok. Sınava zamanımız var. Böyle yerinde sindire sindire gidelim. Acelemiz yok. elli altmış dakikalık videolara ne gerek var şu an? Şu an ihtiyacımız yok. Sınav yaklaşınca sınav hazırlıklar, sınav provaları, canlı yayınlar, iş bitti. Tamam. İçiniz rahat olsun. Hadi gelin isterseniz bakalım. Dini tasavvufi halk şiiri demişiz. Tasavvufi düşünce, Allah'a ulaşmak için yapılan şeylerin hepsini aslında tasavvuf diyeceğiz. Tasavvufi düşünce diyeceğiz. İşte buna çok fazla yer veriyorlar, eyvallah. Ahmet Yesevi on ikinci yüzyılda Türkistan'da değil mi? Hoca Ahmet Yesevi ile birlikte adeta başlayacak, cebinizde kalsın. E, Anadolu'ya gittiğimizde Yunus Emre'ler, Hacı Bektaş Veliler çok büyük rol üstlenecekler bu noktada. Vahdet-i vücut yatıyor arkadaşlar. Tasavvuf edebiyatının, tasavvufi edebiyatın temelinde. Yani Allah'ın varlığı, birliği değil mi? Bunlar anlatılacak. Çok çok önemli. Halka hitap edildiğinden değil, oldukça sade. Mutlaka bir ezgi var. Hece ölçüsü kullanılıyor. İlahi aşk çok ön planda. Tarikatlar olmazsa olmazlar arasında. Tarik yol demek değil mi? At, çokluk eki. Tarikatlar yollar demek. Tarikatlarlar aslında çok hoş bir kullanım değil tarikatlar ifadesi. Tarikat zaten yollar demek. Yollar, Allah'a ulaşılan değil mi? Ulaşılmaya çalışılan yollar. Nefsi köreltme değil mi? Nefsi köreltme vurgusu var burada. Peki dini tasavvuf halk edebiyatında hangi nazım türleri var? Ya ilahi var, ilahi. Yunus Emre'nin bir numara, ikinci sıraya Eşrefoğlu Rumi'nin Kodulu Çağı ilahi var. Allah'ı övmek, onun yüceliğini anlatmak, ona yalvarmak, yakarmak için yazılan şiirler. Kendine has bir ezgisi var tabi, öyle bomboş da okunmuyor yani. Çoğunlukla arkadaşlar dörtlük kullanılırken sekiz hece ölçüsü dikkat çekiyor. üç A bir B ile başlaması önemli. Mevleviler ayin, Bektaşiler nefes, Gülşeniler tabu, Aleviler deme, Halvetiler durak adını verecek birçok tarikat vesaire dergah ne andıysak burada andıklarımızın çok çok ötesindeki topluluklarsa arkadaşlar cumhur diyecekler. E o zaman devam. Nefes. Bektaşi şairlerin söylediği, Bektaşilikle ilgili temaların işlendiği ilahilere nefes diyoruz. Hazreti Muhammed ve Hazreti Ali'ye övgüler dile getiriliyor. Çok çok önemli. yedi, sekiz, on birlik kalıp saygı duyuyorum, geçiyorum deme. Alevilikle ilgili temaların işlendiği şiirleri deme, deme deniyor arkadaşlar. Alevi törenlerinde saz eşliğinde söylendiğini unutmayın. Genellikle sekizli hece ölçüsü. dört. Nutuk. Tarikat büyükleri tarafından tarikata böyle yeni mensup olacak, girecek kişiye al bu nutku oku, oku diyorlar. Okuyor ve bu tarikat bizden ne istiyor? Mensup olacağım bu tarikat benden ne istiyor? Aslında onu öğrenmiş oluyoruz. Yani bir anlamda gireceğiniz tarikatın erkanını, adabını, değil mi? Derecelerini öğrenmek için okuduğunuz şey. Şatiye, Allah'la senli benli konuşma. Bu üslupla yazma anlamına gelecek. İnançlarla alaylı, dalgacı bir dille konuşma. İlk başta her ne kadar Yadırgansa, anlaşılmaz bulunsa da şatiyelerde derin anlamlar gizli, bu da unutulmasın. Devriye, yani Allah'tan gelip tekrar Allah'a gideceğimiz, devredeceğimiz anlayışı burada dile getiriliyor arkadaşlar. Ne var sırada? Tabii ki dini tasavvuf halk edebiyatının temsilcileri var. Yunus Emre'ler vesaireler ama orası da üçüncü videoya kalsın arkadaşlar. Hiç sıkmaya kasmaya gerek yok. Yuvarlak için aldıklarımız, nokta atış bilgilerimiz, bunları tekrar etmeniz fazlasıyla yeterli. Sindire sindire gidiyoruz. İkinci sınav sağlam bir sınav. Ondan da inşallah ilk sınavda olduğu gibi doksanın üzerinde bir not hedefleyeceğiz. doksan beşler, yüzler inşallah havada uçacak. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarda istediğiniz videolar, hocam şöyle gelse şunu da yapsanız şunu da anlatsanız, bütün isteklerinizi dile getirin arkadaşlar, olur mu? E o zaman haydi yorumlarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.